Sayın Aşık Yaşar Reyhaniye. Anadolu'nun usta aşıklar zincirinin son halkalarından Sayın Aşık Yaşar Reyhani, oğlu Sayın Yüksel Reyhani ile ve Erzurumlu Sayın Aşık Ozan Çelebi ve diğer vesaire aşıklarla birlikte Avrupa konserler turnesine çıkmışlardı ki, sıra Belçika konserlerine geldiğinde Brüksel, Anvers ve Charleroi konserlerini bizzat izleme fırsatı buldum. Kendisiyle çok eski yıllara dayanan bir tanışkınlık ve dostluğumuzun oluşundan Reyhani Hoca'yı oğluyla birlikte Belçika'nın Marşen-Famenne şehrindeki evime davet ettim. Teşrif buyurdular ve beni ihya ettiler. Oğlu Yüksel ikinci gün gitti. Kendisi 5 gün misafirim oldular. Ayıptır söylemesi, yedik, içtik, çaldık, çağırdık. İsimlerini burada zikir etmem hem külfet hem zor olacak. Bir hayli kalabalık eş dost topluluğuyla çok çeşitli sohbetlere, konulara, çoğunluğu din, ahlak ve tasavvuf olmak üzere değindik, işledik. 3-4 tanesi Belçika'da din görevlisi, başta Federasyon Başkanı Sayın Ahmet Fener, Sayın Durmuş Ali Karabacak, Sayın Ömer Berber vesaire vesaire. 5. günü öğleden sonra Charleroi şehrine bıraktım. Vedalaşırken Reyhani Hoca kolumdan tutup şöyle biraz öteye çekerek haleti ruhiyesindeki tasavvufun vahdetil vücut boyutunun etkisi altında kalmış olacak ki, Sayın Hocam nasıl fena fillah olacağız sorusunu şahsıma tevcih etti. Fakat uçağının kalkmasına az bir zaman kalmıştı ki kendisine zamanın çok dar olduğunu, nasıl fena fillah olacağız sorusunun cevabı 3-5 cümleyle işlenemez dedim. Değerli üstadım, bu soruyun cevabını sana bir mektupla ve aşık dili olan şiirle yazar sana yollarım dedim. Ve aşağıdaki mektubu yazdım. 17.6.1994. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Adem Durmuş Seyhan Aşık Selefi'den Sayın Aşık Yaşar Reyhaniye.
Bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'na mahsustur. Yalnız ona iman eder, ondan korkar, yalnız ona ibadet ederim. Ve hiçbir varlığı ona aracı etmeden zatına münacat eder, yalnız ondan isterim. Allah'ın selamı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme, âli ashabına ve Allah'tan gereği gibi korkan, inanan ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayan mümin ve müminatın üzerine olsun. Amin. Amma ba'd. Saygıdeğer üstadım, Sayın Aşık Reyhani, nasılsın, iyi misin? İnşallah iyisindir. Yengeme ve yeğenlerime ayrı ayrı selam eder, hayatlarında en iyi günlerin kendilerinin olmasını Allah'tan niyaz ederim. Sayın abiciğim, sana tarikatla, mezheple, tefrikanın yasaklığıyla alakalı bahsettiğim surelerin isim ve ayet numaralarını sana yolluyorum. Müminin suresi ayet 51, 52, 53, 54, Er-Rum suresi ayet 32, Maide suresi ayet 3, Halal haram mevzu. Allah'tan başkasından dua ederek dilekte bulunmanın yasaklığı ve kullu haram oluşu. Kehf suresi ayet 102. Ve falanın yüzü hürmetine diyerek istemek şirktir. Yusuf suresi ayet 106. Ve devamında şu aşağıda bulunan fenafillah olmak istersen buyur isimli ve kafiyeli şiiri kaleme aldım. Size gönderiyorum. Allah hidayet versin. Devamı Allah hidayet versin. Fenafillah olmak istersen buyur. Kardeş, Allah kutsal kitap yollamış. Fenafillah olmak istersen buyur. İkra diye inse hitap eylemiş. Fenafillah olmak istersen buyur. Nice suhuf gelmiş peygamberlere, tam uymuşlar onlar bu emirlere. Kitap sünnet emanettir bizlere, fenafillah olmak istersen buyur. Ad ve Semud kavmi Medyen'de git gör. Bilmiyorsan bilenlere orada sor. Kitap sünnetinen var o bezme gir, fenafillah olmak istersen buyur. Cinler Süleyman'ın emrinde idi. Belkıs sarayında güçlü ordu vardı. Süleyman kitaptan bir emir verdi. Fenafillah olmak istersen buyur aleyhissalatu vesselam.
Cinlere hükmeden Süleyman Şah'tı. Belkıs sarayını bozmaktı ahtı. İfrite suhuftan bir emir verdi. Fena fillah olmak istersen buyur. Gün geldi Süleyman öldü asalı. 70 yılda asasına yasalı. Kitap sünnettedir bunların aslı. Fena fillah olmak istersen buyur. 70 yıl ayakta tutmuştu asa. Cinler inşaatçı Beytül Makdis'e. Kurt yemiş çürümüş sünnette asa. Fena fillah olmak istersen buyur. Süleyman'ın asasını kurt yedi. Cin gaybı bilse çalışır mıydı? Bunlar ta ervahtan kitapta sırdı. Fena fillah olmak istersen buyur. Rabbin nimetinden sual sorulmaz. Şıhlar, cinler, nebi gaybı bilmez. Kitaptan, sünnetten dışa çıkılmaz. Fena fillah olmak istersen buyur. Musa Firavun'a yenilmedi ki. İsa da çarmıha gerilmedi ki. Müminin kitabı ayrılmadı ki. Fena fillah olmak istersen buyur. Musa'nın ümmeti 71'de 1. İsa'nınki 72'de hak 1. Muhammed 73 fırkada hak 1. Fena fillah olmak istersen buyur. Ezeli ervahta övmüş insanı. Hamdolsun ayırıp seçmiş hayvanı. İnse cine yol göstermiş Kur'an'ı. Fena fillah olmak istersen buyur. Kitap oku, Rabbin ile sohbet et. Hadis oku, Nebin ile sohbet et. Kitab-ı sünneti iki elinle tut. Fena fillah olmak istersen buyur. Gözlüyken Yaradan'a kör bakan, berzah aleminden mutlak kör kalkan, kitaba sünnete olma hor bakan, fena fillah olmak istersen buyur. Müslümansan veda hutbesine bak. Peygamber emretmiş kitap sünnet hak sallallahu aleyhi ve sellem. Bundan başka tarih olur mu hiç hak? Fena fillah olmak istersen buyur. Adem'i cennetten kovduran kimdi? Öğren Nuh'a gemi yaptıran fendi aleyhissalatü vesselam. Kitapsız hesaplar Bağdat'tan döndü. Fena fillah olmak istersen buyur. Dine sonra konan her şey bidattır. Demiştir peygamber, hem dalalettir. Uyulacak tek yol kitap sünnettir. Fena fillah olmak istersen buyur. Sallallahu aleyhi ve sellem.
Muhammed demiştir yasak tefrika, sakının ümmetim olmayın fırka. Gidilmez kitaptan başka tarika, fena fillah olmak istersen buyur. Müminin suresi 51, 52, 53, 54. Helal belli, haram belli Kur'an'da. Tefrika doludur şüphe olanda. Kitaba sünnete bağlı kalanda fena fillah olmak istersen buyur. Birine helal da birine haram. Ben bu tarikatla nereye varam? Helal haram ayırmışken hak Kur'an, fena fillah olmak istersen buyur. Nere varır ayrı ayrı tarihler? Müminin sırtında bunlar ağrıklar. Kitap sünnet hep bunları ayıklar. Fena fillah olmak istersen buyur. Arasın Müslüman hakta halili. Ayrılanlar mahzun bulur melülü. 40 tarihçi kitaptan ver delili. Fena fillah olmak istersen buyur. Allah'la beraber bir başkasına dua eden küfür eder Rabbına Celle Celaluhu. Tarihçi zikirde önce şeyhine dua eder şirktir tağuta buyur. Biraz fazla uzattık sözü tarife. Ne gerek vardı ki buna arife? Kitap sünnet lüzum yok ki tarife. Fena fillah olmak istersen buyur. Denizi mürekkep ormanı kalem. Yapsam da yetişmez bunlara kelam. Kitaptan sünnetten gayrısı elem. Fena fillah olmak istersen buyur. Selefiyim farklıysam hayvandan. Beni benden bana veren ne bekler benden? Peygamber emridir kitap sünnetten. Fena fillah olmak istersen buyur. Sallallahu aleyhi ve sellem. Aşık Selefi 13-14 Haziran 1994'te Halk Ozanı Aşık Yaşar Reyhani'ye yazıp Aşık Yaşar Reyhani Değirmenönü Mahallesi Keçecioğlu Sokak Ev No 3 Bursa telefon numarası adresine gönderilmiştir. Aşık Selefi.